Yani her yeri kapayıp burada maskeyi çıkarırsak bunun önüne yine geçemeyiz. Çok hızlı bulaşıyor. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun, Allah razı olsun.
Hayırlı işler. Kaç kuruş? Para al da ben bir tane çilek al. Yani her yeri kapayıp burada maskeyi çıkarırsak bunun önüne yine geçemeyiz. Çok hızlı bulaşıyor. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun, Allah razı olsun.
Çünkü öbür türlü araçlar olduğu zaman bunlar araçtan kaçıyor. Bunlar nerede? Kaç kuruş? Günaydın, nasılsınız?
İyi değiliz, durum iyi değil.
Ha, anlat bakalım.
Türkiye kendi kendine tedavi. Olur mu? Hayvanım da aç, kendim de aç kaldım, parasız kaldım. Bak hep.